Okay. Okay.
You know, what I know I can do and what I know I can bring to Rize. So, you know, I've, I've always thought what I'm doing at the minute, you know, um, it could have been done earlier, but, you know, it's happening at the minute now. And yeah, I'm, I'm okay right now.
Hı hı. And what would, I will translate first this one, after about team performance you say.
Okay. Okay. Yeah, yeah.
Şimdi ilk olarak kendi performansımla ilgili bir e, yorumda bulunayım. E, ya kendi performansımı şöyle değerlendirebilirim. E, bu benim kendime olan aslında güvenimle alakalı olan bir şey. E, benim burada bulunma sebebim Rizespor Kulübü'ne katkıda bulunmak, sizin de söylediğiniz gibi. Yani ben eğer kendime güvenim olursa ve o güvenim devam ederse bu kulübe çok faydalı olacağımı, her maçta e, sizin de dediğiniz gibi goller, asistlere devam edeceğimi düşünüyorum. Umarım şu an, yani son haftalarda ve şu anda gösterdiğim performans bundan sonraki haftalarda devam eder. E, Çaykur Rizespor Kulübü e, Süper Lig'e ait bir kulüptür. Biz bu sene e, Süper Lig'e çıkmaya çalışıyoruz. Siz de görüyorsunuz. Uğraşıyoruz. Şu anda bulunduğumuz pozisyon ikincilik. Burada bulunmamız gerekiyor ve bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Eğer önümüzdeki maçlarda olumlu skorlar alırsak biz bu pozisyonu sezon sonuna kadar devam edip Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Yani bulunduğumuz pozisyonu, ikincilik pozisyonunu korumak için, sağlamlaştırmak için aslında fırsat bir maç. Yani bu maçı alırsak tüm rakiplerimize de biz bu ikinciliğin şu an için tabii ki sahibiyiz mesajını rahatlıkla vereceğiz diye düşünüyorum.